Fenerbahçe, lider Galatasaray'ı amansız takibini sürdürüyor. Jorge Jesus ve öğrencileri, zorlu Kayserispor deplasmanını da kazasız atlattı. iki sıfır kazanan Fenerbahçe, ligde yirmi üç mücadele sonunda elli bir puana ulaştı. Bu başarılı performans belki henüz zirveyi getirmedi ama iki nokta iki iki puan ortalamasıyla Sarı Lacivertlilerin son yedi sezondaki en iyi yirmi üç haftası oldu. Fenerbahçe, bu sezonkinden daha iyi ortalamayı yıldızlarla dolu kadroya sahip olduğu iki bin on beş on altıda yakalamıştı. O dönemde Van Persie, Nani, Kjaer, Alves, Meireles, Diego, Sow ve Markovic gibi isimlerle sezonun büyük bölümünü iyi bir şekilde geçiren Fenerbahçe yirmi üç maç sonunda elli üç puanla iki nokta üç sıfırlık ortalama yakalamıştı. Ancak sonraki süreçte peş peşe gelen kayıplar nedeniyle şampiyonluk kaçmıştı. Kayserispor deplasmanından iki birlik galibiyetle dönen Fenerbahçe'de Ferdi Kadıoğlu attığı enfes gol ve başarılı performansıyla bir kez daha öne çıktı. Attığı müthiş golle ayakta alkışlanan milli oyuncu, bir kez daha taraftarlarının desteğini kazandı. Son iki sezonda kariyerinde ciddi bir çıkış yakalayan Ferdi Kadıoğlu, bu sezon özelinde ise teknik direktör Jorge Jesus'un vazgeçilmezi oldu. Portekizli hoca ile birlikte hem fiziksel olarak hem de oyun görüşü anlamında gelişim gösteren yirmi üç yaşındaki oyuncu, yükselişini sürdürüyor. Son yıllarda transfer dönemlerinde Avrupa'ya önemli futbolcularını ihraç eden Sarı Lacivertlilerde artık sırada Ferdi Kadıoğlu bulunuyor. Elif Elmas ve Kim Min-jae'yi Napoli'ye, Vedat Muriq'i de Lazio'ya satarak kulübün kasasına altmış milyon euroyu bulan bir gelir koyan Fenerbahçe yönetimi, Ferdi Kadıoğlu'nda da yirmi milyon eurodan aşağı teklifle ilgilenmek istemiyor. Ferdi'nin hem genç yaşı hem de potansiyeliyle Avrupa'nın beş büyük liginde rahatlıkla oynayabileceği vurgulanıyor. Zaten İtalya Serie A başta olmak üzere Ferdi'nin performansı ve gelişimi de yakından takip ediliyor. Milli Yıldız, şampiyonluk yarışında, Avrupa Ligi son on altı turundaki Sevilla eşleşmesinde ve gelecek haftalarda takımın en önemli isimlerinden biri konumunda. Sarı lacivertlilerde takımın geleceği olarak görülen Arda Güler ile birlikte sözleşmesi sona erecek olan takım kaptanı Altay Bayındır konusunda herhangi bir sıkıntının söz konusu olmadığı belirtilirken iki oyuncuyla da imzanın bir aylık süreç içinde gerçekleşmesi bekleniyor. yirmi beş Şubat'ta on sekiz yaşına basan Arda Güler'in geçen yıl imza attığı üç yıllık sözleşmesi profesyonele dönse de yönetim bu süreci hem beş yıla çıkarmak hem de hem oyuncunun hem de kulübün menfaatlerine yönelik değişiklikler yapmak istiyor. Yeni sözleşme için Arda'nın ailesi ve kulübün uyum içinde bir süreç yürüttüğü, bir ay gibi bir süre içinde genç yıldıza yeni sözleşme imzalatılacağı öğrenildi. Son Kayserispor maçına kritik kurtarışlarıyla imza atan Altay Bayındır'la yürütülen sözleşme görüşmelerinde olumsuz bir durumun yaşanmadığının özellikle altı çizildi. Kulüp kaynakları konu ile ilgili olarak, Fenerbahçe Altay'la devam etmek istiyor, Altay da Fenerbahçe'de kalmak istiyor. Dolayısıyla bir tıkanma, bir kriz asla oluşmadı. Görüşmelerde acele edilmeden detaylar zamana yayılınca ortaya para veya Avrupa'da oynama isteği gibi iddialar ortaya çıktı. Altay bu takımın kaptanıdır, Fenerbahçe'den ayrılma gibi bir durum ortada yoktur denildi.